Herkese merhaba. Bugün biraderim Tunayla Yalan Dünya mağarasına çıkacağız, ineceğiz. Baştan söyledim. Düşersen gülerim, küsmek yok. Ben düşersem zaten kendi kendime gülüyorum. Geçen kaza yaptığımdan beri yaklaşık on on iki günden beri hiç sürmedim. Şimdi gidiyoruz. M T B'yi ona verdim. Garibim sevinsin biraz, bisiklet sürsün. Kaskı yok şu an. Kaskı neden yok? Kullanmıyor beyefendi. Elimizde de yok zaten. <laughs> Komik. Kombini mükemmel. Karizmanın öz evladı. YouTube kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma. Yavaş gitmem konusunda beni uyardı. Gideceğimiz yer yaklaşık yedi buçuk kilometre. Son bir buçuk kilometresi tırmanış. Göreceğiz orada. Bisiklet taytım yırtıldı, daha diktiremedim. Sonra tekstil taytıma yama yapmak için kumaş gönderdi. Onu daha diktirmedim. Taytı giyemiyorum şu an, normal şort. Çok fena acıtıyor. <laughs> Yanımda yedek lastiğim yok. M T B'nin de yok. Yama takımı var. Pompa var. Başka ne var? Başka da bir şey yok.
Şu karizmaya bakın. Akdeniz Üniversitesi'nin baş itfaiyecisi, ressamı, aynı zamanda kaykaycısı, muhteşem kayar. Kaymasını izlemek istiyorsanız Instagram'da beni ziyaret edebilirsiniz. Kaykayın mucidi. <laughs> En iyi o yakar. Kaymak da üstüne yok. Ve ellerini bırakıyor gördüğünüz gibi. Professional cyclist and ressam, kaykayer ve anime kızını Tuna bulduğu söyleniyor. Tuna Bey, sizce anime kızı gerçek mi? Buraları koymayacağım.
Abi siktir git, manyak manyak yapma ya.
Bana siktir git dedi. Dayı senin süreceğin arabanın dikiz aynasını görebiliyor musunuz bilmiyorum da. Mükemmel ötesi. Tam bana bak. Pit stop için durduk. Yarışmacımız Yaşar su dolduracak. Evet arkadaşlar, şimdi bisiklete kıymet verip vermeyen iki profil görüyorsunuz. Yani şuna bak, buna bak. Ben buna nasıl bisiklet vereyim?
Kaç tane? Kaç tane?
<laughs> İçmiyorum ben. Evet arkadaşlar, yarışmacımız Yaşar aldığı muhteşem suyu o suluğa o suyu koyarak zaten <laughs> Allah herkese akıl fikir ihsan eylesin. Amin ya Rabbi ya Resulallah.
Yarışmacımız Yaşar bana galiba sinirlendi. Hatipoğlu Yemekçilik, kokusunda lezzet var. sıfır beş yüz yedi sıfır yetmiş bir kırk iki sıfır yedi. Çağlar Bisiklet. Emre abi. Bütün bisiklet sorunlarınıza deva bulur. Ama şu an kendisi kapalı. Emrah Çağlar. Bu programda ürün yerleştirme vardır. Evet, yarışmacımız Yaşar iki adet sıfır nokta beş litrelik su şişelerini sırt cebine koyaraktan yarışmaya devam ediyor ve bunny hop yapmaya çalışıyor.
Lan sus sus. Çok konuşuyor.
Ve bana susmam gerektiği hakkında telkin veriyor. Yarışmacımız Yaşar Van Rysel eldivenleriyle adeta bisikletin kitabını yazıyor. Evet, evet arkadaşlar. Yarışmacımız Yaşar bugün sinir krizi geçirecek, hissedebiliyorum. <laughs> O yangın var. Ben gidiyorum.
Ya sen de M T B sür amına koyayım ya.
Yok ki. Yarışmacımız Yaşar neden M T B sürmüyorsun canım abim dedi. Ben de olmadığını belirttim. Buradan da bu çakma AirPods'ları aldım.
Önüme geç.
Faruk kardeşimize selam gönderiyorum. Sürekli olarak müzik duruyor.
Önüme geç, rüzgarı yer.
Ne?
Rüzgarı yer, önüme geç.
Yarışmacımız Yaşar öne geçip rüzgarı yarmamı ve kendinin o yarıktan geleceğini söyledi.
Sakin sakin seyrimizi devam ediyoruz. Bugün kilometre saatimiz yok arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ya da bakın. Metro Suite. Durup getireceğim de arkadan vurur diye korktum valla.
Ne? Ne?
Adam şapkasını düşürmüş ya.
Ha.
Ona yürüyor. Ben de durup alacaktım ki sonra sen olduğunu aklıma geldi arkadan. Pışık. İkiz kardeşler oluruz falan diye. Nasıl gidiyor kardeşim?
Bana M T B verdin amına koyayım.
İstemiyor muydun? Değişelim hemen. Hayır, ben de güzel bir M T B sür diye verdim yani. Evet, asla ve asla kaldırımdan sürmüyoruz. Kaldırım yayalar içindir. Bilinçli bir vatandaş olarak.
Çık oradan.
Oo!
Ya abi vallahi sikerim amına koyayım ha.
Çekmiyorum oğlum.
Bu yüzden sen de bisiklet sürmek istemiyorum.
Ne alaka amına koyayım?
Yarak yarak tepkiler veriyor.
Ne yapayım amına koyayım? Siz ses sedasız mı gidelim? E sen yorulmuyorsun, biz yoruluyoruz abla, ne olacak?
Ne olacak bilmiyorum bu iş oğlum.
<laughs>
Daha benim akıtım uçacak. Şimdi şimdi vurmasaydım. Siz nereye gidiyorsunuz?
Biz bir yalan dünya mağarasına gidelim dedik.
Aa, Kaç
Adana'ya da gidiyoruz. Antalya'ya da gidiyoruz.
Adanalı mı?
Evet.
Maşallah ben de Kilisliyim.
Ee, ya, ben Kadirli'yim ya Osmaniye.
Ha, maşallah.
Yakın sayılır.
Maşallah aynen. Adana'dan sonra ben buradan döneceğim. Biraz şey aldım.
<laughs> İyi günler ablam. Adreniz ne? Mola. Evet arkadaşlar. Kardeşim S P D ile sürmeyi istedi. Kıramadım. Düşmem ben dedi.
Yazın bir ara heveslendiydim buna. O zaman
Şimdi canım kardeşim. Ayağın burnuyla it pedalı. Bas.